İnsanlarda görülen human papillom virüs dediğimiz bir virüs enfeksiyonu genital siğillere yol açıyor ve fark ettik ki biz bu genital siğiller genç kadınlarda serviks kanserinin sebepleri arasında. O nedenle biz bu H P V'ye karşı geliştirilmiş aşıları kullandığımızda yüzde doksan sekiz oranında bu serviksteki kanserin gelişimini engelleyebiliyoruz. Piyasada aşı var ama bu devletin karşıladığı aşılardan değil. dokuz yaştan sonra yapılması mümkün. dokuz yaşla on dört yaş arasında altı ay arayla iki doz yapılıyor. on dört yaştan sonra ise üç doz. Birinci ve ikinci ay yapılıyor. Son doz da birinci aydan altı ay sonra tavsiye ediyoruz. Bu sadece yani cinsel ilişkiyle bulaşacak diye bir şart yok. Bizim artık çocuklarımız çok aktif. Yüzme havuzlarına gidiyorlar, antrenmanlara gidiyorlar, arkadaşlarıyla ortak duşları kullanıyorlar, e, okul gezilerine gidiyorlar. O nedenle e, başka sebeplerle de bulaşması mümkün. dokuz yaştan sonra aşının kesinlikle yapılmasını öneriyoruz.